Günaydın dostlar. Şimdi Tahran sokaklarını arşınlamaya gidiyoruz Kamil'le. Ben kendime bir AirPods kulaklık almak istiyorum. Sizlerden gelen yorumlar dış sesleri telefonun çok aldığı, kayıtlarda ses problemi olduğu yönündeydi. O yüzden şimdi bir AirPods kulaklık alacağım. Ses kalitesini bir tık arttırmak için. Türkiye'de fiyatı 4500 liraydı. Bakalım burada kaç paraya gelecek. Şimdi gidelim, metroya biniyoruz. Metro ile gideceğiz. Bir şehri tanımak için bence metroya binmek lazım. Yani popülasyonun yoğun olarak kullandığı yerler şehirle ilgili size daha çok bilgi veriyor. O yüzden ben her gittiğim şehirde muhakkak metroyu kullanırım. Şimdi uzun süredir devam eden Musalla Camii'ndeyiz. Bir futbol sahası ya da bir havalimanı inşaatı gibi. Bakın şu arkamda gördüğünüz şeyde uzantısı. Hani arkada kulesi var. Gayet büyük bir cami. Bu camiyle ilgili çok söylenti var. Tabii bunlar söylenti. Onu söylemek istiyorum. Uzun, uzun süredir bitmiyor. Almanya'dan taş getiriliyor falan filan gibi. Yine burada da bir hafif bir kokular geliyor ama yani söylenenler o yönde. Tabii bilemeyeceğiz. O yüzden bitmiyor diyorlar. Yani biliyorsunuz inşaatın olduğu yerde her zaman rant vardır. Burada da öyle bir şey var gibi.
Kadınlar sadece değil mi?
Kadın erkek ayrı mı gidiyorsun?
Oğlum sadece kadınlar var ya.
Evet, metro geldi. Şimdi kadın erkek ayrıymış bakalım. Söyle bakayım kadın erkek olayını.
Erkekler ve kadınların ayrı bölümleri var. Kadınların bölümüne erkekler giremiyor ama erkeklerin bölümüne gördüğün gibi kadınlar girebiliyor. Çekme. Sıkıntı yaşamayalım.
Yani kadın isterse diyorsun peki.
Evet.
Ne diyorsun? Kısa sürece yolculuk geldi. Bir duraklarda biraz fazla duruyor ama genel olarak iyi değil mi?
Ama iyi, 10 dakika sürdü işte.
Evet, metro.
Taksiye binseydik 40 bin tümen verecektik. Buna bindik. İkimiz 5 tümen verdik. 5 bin tümen yani ortalama 2,5 lira yaptı.
Hı. Evet, burada İstanbul metrosu gibi değil. Ucuz fiyatlar.
Değil değil.
Çünkü elektrik, enerji ucuz.
Çok ucuz.
O yüzden.
Evet.
Çıkanlara merdiven var, inenlere yürüyen merdiven var.
Çıkanlara öncelik vermişler.
Evet, ilginç. Samsung, Apple Watch. Bayağı büyük mağazalar Kamil. Ha?
Yukarısı bu hani ikinci el telefon falan satarlar ya.
Evet.
Öyle dükkanlar ama alt kat tamamen büyük markaların Abi senin arabaya bundan lazım çünkü masadan bir şey döküldüğü an bu hemen akıllı, hemen çıkıyor yuvasından geliyor, temizliyor gidiyor.
Evet. He? Ha, bizde bir laf var bununla ilgili, biliyor musun sen?
Nedir bunun lafı?
Bir tane nal tamam, üç nalla bir at lazım.
Ha, fazlası diyorsun ama şuna baktık onu alıyorduk bak neredeyse.
<laughs> O güzel ama ACDC yokmuş. Hava cleaner.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Senin invertör çalıştırdığın an o çalışır. Ama sen diyorsun ki fazla elektrik harcamasın diyorsun.
Çalışır. Ama ben gerçi ben invertörü hiç kapatmıyorum aslında ama. Yani hiç kapatmıyorum.
Tamam o çalışır 220'de.
Yani.
Nasıl? 220'de çalışır. Fiyatı uygun ya. Ya da Türkiye'ye bakmak lazım. 650 lira bir şey değil çünkü.
650 liraya geliyor evet.
Bebek gibi uyursun. Camları kapat, bunu aç. Nem, içerideki nemi.
Ya ben ondan alacağım da. Bu arada izleyen arkadaşlara tavsiye bekliyorum. Ben bir hava temizleyici, soğuk hava üfleyen, böyle yağmurun nemini alan bir şey ihtiyacım var.
Nemlendirici. Çünkü sende veba şey var ya, ısıtıcı var ya.
Evet.
Isıtıcı da hava kurutuyor.
Çok kurutuyor.
Bunu attığın zaman bebek gibi uyursun.
Evet. Aynen. Evet, yorumları bekliyorum. Apple'dan kulaklığımı aldım.
آقا من گفتم 150 تومن دستور بده، هفته دیگه من بگیر مرداد وکیلی بچه‌ها این کارو کنید.
Fakat burada çok anlayan yok. Apple'dakiler bile İngilizce konuşmuyorlar. Dolayısıyla karavana gidip karavanda ayarlarını yapacağım. Ondan sonra kulaklıkla çekime başlayacağız. Muhabbet yapma.
Bir dakika sen bana iki durak sonra ineceğiz dedim mi demedim mi?
Bizi indirdi bak. <laughs> Hatırlamıyorum.
Dedin abi. Dedin ki 2 durak sonra ineceğiz.
Söylediklerimin arkasındayım.
Şimdi de diyorsun ki 4 durak sonra ineceğiz.
Abi ben sana dedim mi? Bak bu two step burası dedim yani. Burası dedim.
Biz buradan bindik, 2 durak sonra ineceğiz.
Sen bizi burada indirdin abi.
Ama bir dakika, bir durak gitti.
Dedim ki meydanı cihat değildi abi. Şahit bahastiydi dedim ben. Ki tonlamam da İran'da gibi dikkat ediyorsan. Neyse abi biraz bekleyip bir daha bineceğiz.
Biz 2 durak sonra ineceğiz abi bak. 2 durak.
İki dakika kesin.
Sonra 1, 2 durak daha ineceğiz.
Emin değilim ondan.
Ben eminim 2 durak.
Bakalım. 1, 2 evet. Bu taraf kadınlar tarafı arkadaşlar. Burası da erkekler tarafı. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Trafiğe bak, gözünü seveyim İstanbul'un.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Trafiği görüyorsunuz dostlar. Biz böyle stat girişi gibi bir yer görünce biz başladık böyle şarkılara, türkülere.
Hala acayip trafik. Lay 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 lay.
Baksana abi çok güzel değil mi? Vitray çalışması var abi adamlarda resmen.
Ayarlayalım, pikniğe çıkalım dedim. Şimdi zaman yok.
Zaman kalmadı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Abi şimdi biz yediğimiz tüm şeyler oldu 1 milyon tuman.
Evet, kesene bereket.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Güzel yedik.
Diyorum ki fiyatı iyi.
İyi abi.
Bilen 4 nefer.
Tabii canım. Tabii canım.
4 kişiliğe oldu 1 milyon.
Hiçbir şey değil. Kişi başı 125 TL.
Hepsi et ya.
Kişi başı 125 TL.
Full et abi.
Et yedim.
Full et.
Ayran, turşu, et yedik abi.
Et yedim. Sandviç yemedim yani.
Kamil heyecanlı mısın? Yalnız üstüne tur bindiririm. Haberin olsun.
İnşallah.
Abi iddialı mıyız?
Evet.
Bakalım göreceğiz şimdi.
Ben iddialıyım.
Tamam. Ben bir numarayım, dikkatinizi çekerim. Abi yarış başlıyor.
Aşçıyız biz.
İşte arkamızda arabalar.
Yemekte ne var? Yemekte ne var?
Yemek, yemek, aşçı yemek yemek.
Evet evet. Hijyen çok önemli biliyorsun. Hijyen önemli.
Evet. Sana böyle hafiften arkadan dokunacağım, bir 4 çizeceksin abi.
Hadi bakalım.
Abi
Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Abi yarışta görüşürüz.
ikinci olmuş.
Kamil ikinci olmuş.
İkinci olmuşsun, ben dördüncü oldum.
Çok iyi geldi.
Oğlum aramızda toplasan 6 saniye var oğlum.
Yok, üçüncü Abi bir saniye benden çok.
Sen neredesin?
Gördün mü? Ben bundan da aşağıdayım.
Aa.
Dördüncü olmuşum. Gördün mü? Göstersin. Aa, evet.
Sonuç olarak ben birilerini geçmişim yani, değil mi? Sonuncu değilim ya.
Sen abi
Sonuncu değilim. Sonuç olarak
göster.
Niye gözükmüyor?
bir şekilde
Başka bir şey beşti.
Abi bir saniye.
fark, önemli olan bitirmek. Bitirdik mi? Bitirdik.
Bitirdi.
Güzel.
Abi bir saniye.
Kazasız belasız. Karavancı olduğumuz için zamanla işimiz yok. Önemli olan sağ salim ulaşmak.
Kanka ben ikinci oldum ama.
Ama sen yani gerek yok yani sağ salim.
Dördüncü arasında ikinci oldum yani.
Önemli olan bitirmek.
Biz de gelmeden çok.
Ben her zaman öyle söylüyorum. Ya eşofmanlandım bakıyor.
Valla şortla uzun süre kaldık, ben sana söyleyeyim. Birçok aktiviteyi yaptık.
Evet evet. Ama şimdi burada sürtmeye geldik.
Ama burası çok kalabalık olduğu için, İslam'a aykırı olduğu için.
Hayır, sürtmeye geldik. Ne demek sürtmeye gelmek? Onu bir açıklayalım. Nedir abi? Bu eğlencenin adı sürtmek değil mi?
Abi. Evet. Şimdi Kamil'e bunu giydirdik.
Zaten
Koymuyordular. İçeri gide ben de giydim.
Kamil şortla giremedi. Bana da bir ceket verdi sağ olsun.
Ben de giydim.
Hava soğuk olduğu için giydim ben böyle. Şimdi bakalım sürtmeye giriyoruz.
Müzik yasak. Kamera olsun.
Ne menen bir şeymiş bu sürtme görelim.
İşte bir aktivite var.
Oğlum sürtme dediğin şey işte şey ya, dağlardan aşağı gibi bir şey yani.
Kayak ya. Kayak değil mi?
Rayların üzerinde büyük ihtimal.
Rayların üzerinden tren. Train. Train olabilir belki.
Ne o?
Sürtme.
Sürtme. Hadi bakalım sürtelim. <laughs> Geride kalmışsın birader.
Geride kal.
<laughs>
Öndeyim oğlum. Sen geride olan sensin.
Olsun abi, biz manzara. Şimdi bak çeviriyorum manzara. Çok mu gidiyoruz?
Bayağı uzun ya.
Evet. Şükür ki golf arabası getirdi Ferhat bize özel. Kamil, go-kart'taki hızını burada göremedik. En geç inenlerdensin.
Gelin gelin gelin.
İki tane insan var diyorsun.
Dostlar.
Atlayamayız başka.
Dostlar.
3 boyutlu mu?
Gelin.
Sonra.
Abi. Resim çekin. Hadi olsun.
<laughs> Hazır mısın? Önde Kamil gidiyor. Ben de arkada.
Yükseliyoruz bakalım arkadaşlar. Bindik bir alamete, geliyoruz kıyamete. Yükseldikçe yükseldik. Şehir aşağıda kaldı. Güzel bir deneyim. Arkadaşlar aşağı bırakınca kolu böyle hızlanıyor. Tutunca yavaşlıyor. Kamil önümde de. Görüyorsun. Yavaş gel abi. Kamil geliyorum. <laughs> Kamil geliyorum Kamil. <laughs> Çekiyorum abi seni. Gel. Au, au.
Telefon gidiyordu elimden. <laughs> Ve sonuna geldik.
Gözümden yaş geldi ya. Hocam sürttük.
Güzeldi.
<laughs> Güzel sürttük.
Sonuna geldik arkadaşlar.
Sürtme güzelmiş hakikaten. Gözlerim yaşardı.
Güzeldi.
Aktivitede böyle de bir resim armağan ettiler. Karavanın bir güzel yerine bunu asacağım. Güzel bir şey oldu. Bugün oldu. Bu güzel gün için Ferhat'a gerçekten teşekkür ederim.
Seni de öpeyim. Kamil'i öptüğüm zaman.
Öp abiciğim. <laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.